O günlere dönelim. O günlerden bir numara arayalım. Yani bir taksi durağı arayalım. O taksi durağı da Van'dan bir taksi durağı olsun. Bakalım neler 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 yaşayacağız. Ah!
Taksi iyi akşamlar.
Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir havalimanına uçak karbüratörü taşınacak da acaba Doblo marka ya da büyük bir aracınız var mı?
Vay, tam aradığınız araba var vallahi.
Gerçekten mi? Süper.
Vallahi.
Harika. Kaç tane var peki o arabadan?
Efendim?
Kaç tane var o arabadan?
Vallahi şu anda bir tane var. Citroen Berlingo.
Citroen Berlingo. Hemen kontrol ediyorum. İlgili ekranlarımın açılmasını bekliyorum. Özür dilerim. Şimdi havalimanına uçak karbüratörü taşınacak ve bu uçak karbüratörü de bagaja sığması gerekiyor.
Heh.
Bir saniye bakalım. Evet. Şimdi bizim bir film setimiz var Van'da.
Evet.
Bu film seti zaten Van merkezde gerçekleştiriyoruz. Yarısı da, film setinin yarısı da havalimanında gerçekleşecek.
Evet.
Ve bu havalimanındaki filmin adı bu arada Fake Taxi.
Evet.
Havalimanında gerçekleşecek şeylerimiz için, çekimlerimiz için aracınıza ihtiyacımız var. Uçak karbüratörü taşınma sahnesinde sizin aracınızı kullanmak durumundayız. Şimdi bununla alakalı sizden bir fiyat teklifi rica edeceğim.
He.
Ne kadardır acaba? Nasıl olur? Ya bir gününüzü kapatmamız lazım çünkü.
Bir gün ha.
Evet. Çünkü bu tarzda araba biz Van'da pek bulamadık. Niye bilmiyorum.
Vallahi bu tarzda tabii ki hep yeni modeller olduğu için bu da 2003'tür.
Evet.
Yavaş yavaş tazelatıyorlar. Tabii ki artık bu kapasiteden otomobil çıkmıyor. O yüzden. Yoksa ben şahsen bu şeyden çıkarsa 2020'de olsa
Tamam, size otomobilin geçmişini anlatın demedik. Yani şeyi de bize söyleyebilirsiniz. Evet. Buyurun.
2020'de olsa ben devlet arabaları tercih ediyorum. Çünkü geniş araba her daima insan için veli nimettir.
Evet.
Doğru tabii ki.
Yani mesela millet hep düşmüş bu Hyundai'nin bu küçük şeylerinde bir valiz bile alamıyor. Ama iki iş arkadaş olduğu zaman her arasında bir iki valiz olduğu zaman ne yaparsın? Ben hiç gam yemem, alıyorum.
Tabii ki yani sonuçta o ayrı o ayrı yani.
Evet.
Peki. Şimdi bir gününüzü kapatmak istesek ne kadar maliyet çıkar bize?
Şimdi araba sizde mi kalacak, bende mi kalacak?
Yok hayır, siz de oynayacaksınız filmde.
He.
Yani sürücü siz olacaksınız.
Anladım. Peki bir günlük müdür?
Bir günlük, evet.
Fazla kilometre falan yapmaya şansımız var mıdır?
Yani çatışma sahnesi. Arabanın içerisinde bir çatışma sahnesi yaşanacak. Fake taksi.
Vallahi hiç yapmadığım için.
Fazla kilometreden kastınız nedir bu arada?
He?
Fazla kilometreden kastınız nedir bu arada?
Hayır yani dedim kilometre acaba yol fazla yapılacak mı, yapmayacak mı?
Ha yok, o kadar çok fazla bir yol yapılmayacak. Van'la havalimanı arasında bir kere gidip gelinecek. Çakışma sahnesi.
Ha, anladım. Bir günlükse yakıt bana ait yoksa size?
Bize ait yakıtı.
Ha, size ait. Ne diyeyim valla bir şey diyemem çünkü böyle şeyleri yapmadığımız için fazla bir şey diyemiyorum. Tek bu araba mı?
Yani biz bir gününüzü kapatacağız o bir arabayla. Evet, tek araba olacak.
Ne zaman bunu düşünüyorsunuz?
Ya hemen bakıyorum. Şey gününe bakayım. Çekim gününe bakayım. 12 Şubat gibi düşünüyoruz.
12 Şubat.
Evet.
Valla bilmiyorum hocam, kusura bakmayın, birkaç sefer böyle aradılar yani bilmem film yapacağız, sizin orada çekim yapacağız, bilmem ne yapacağız. Alın yerimiz hep güzel falan. Sonunda da bir şey çıkmamış, gelmemişler.
Anladım. Yok, bizde bizim öyle bir şeyimiz yok tabii.
Heh.
Biz sizinle ilk önce anlaşıp prensipte ödemeyi yaptıktan sonra işe başlıyoruz. Prensip olarak bu.
Bir günlükse fazla istemiyoruz. 300 lira alırız.
Bir günlükse 300 lira. Hemen şöyle bakalım. Bir saniye. Evet. Tamam. 300 lira orada vesaire. Peki siz oynamak ister misiniz yoksa bizim şoförlerimizden biri mi kullansın?
Hayır, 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 hayır. Ben öyle şeylerden yok.
Filmde oynamak istemiyorsunuz. Tamam. Hemen bir saniye. Okey. Şunu da notunu alıyorum hemen. Tamam. Arkadaşlarımız sizi arayacak tekrar.
Olur.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Yazık ama ya. 300 lira dedi. Yani kalbi temiz insanları aramamak lazım arkadaşlar. Full abazaları aramak lazım olduğunu gerçekten kalbi temiz insanlar bunlar. Kalbi temiz.